Geçelim Gazze meselesine. Biliyorsunuz aslında gündemimizin değişmeyen maddesi. Amerikan yönetimi ateşkes konusunda on sekiz maddeden on dördünde anlaşma sağlandığını duyurdu. Bu önemli bir gelişme. Bir başka önemli detay ise Mossad'ın Netanyahu'ya karşı attığı adım. İşgali kalıcı kılmak için Selahattin koridoru olarak bilinen Mısır-Gazze sınırından çekilmek istemiyor Netanyahu. Ancak İsrail medyasına göre MOSSAD Başkanı Katar'a uçtu ve tam aksi yönde bir açıklama yaptı.
About
Kalıcı bir ateşkes için sahip olacağımız koşullar Philadelphia koridorunun delinemeyeceği bir durumu içermelidir.
must include
Selahattin koridorunu bahane ederek ateşkesi baltalayan Netanyahu'ya İsrail bile karşı durmaya başladı.
İsrail'in stratejik konumu Philadelphia koridoruyla ne artar ne de azalır. Bu koridor İsrail varlığına karşı bir tehdit teşkil etmiyor. İstediğimiz anda oradan çekilerek dönebiliriz.
Katar'da süren ateşkes görüşmelerinde Washington'a göre on sekiz maddeden on dördünde anlaşma sağlandı. Gazze kasabının kırmızı çizgisi ise bilinen adıyla Selahattin koridoru.
must include
Hamas'ın yeniden silahlanmasına izin veremeyiz. Bu yüzden koridoru kontrol etmek zorundayız. Philadelphia koridoru dahil olmak üzere kırmızı çizgilerimiz konusunda kararlıyız.
somebody has to be, look, I don't care, bring me anyone.
Mısır-Gazze sınırındaki tampon bölgeyi elinde tutarak işgali kalıcı hale getirmek istiyor Netanyahu. Ancak bu konuda her geçen gün biraz daha yalnızlaşıyor.
הפצצות בלתי פוסקות, ובעיקר בלי לדעת אם אני הולכת לצאת מכאן בחיים.
Bombardımanlar durmuyor ve bu yüzden buradan hayatta çıkıp çıkamayacağımı bilemiyorum.
בשביעי באוקטובר בבקשה, בבקשה הפסיקו את האפשרות הזאת, תפסיקו את ההפצצות ותחזירו אותנו הביתה.
Umursamazlığı bırakın, saldırıları durdurun ve bizi evimize götürün. İsraillilere sesleniyorum. Meydanlarda eylemleri sürdürün ve yaşamamız için mücadele edin.
אזרחי מדינת ישראל, אני מבקשת מכם להמשיך להפגין עבורנו, תמשיכו.
Rehine aileleri her gün kapısında istifa ettiği eylem yapıyordu zaten. Onlara destek Hamas'tan bir rehine videosuyla geldi.
Hayatımı kurtarmak için yerimi on kez değiştirdiler. yedi Ekim'de başarısız oldunuz ve bizi ihmal ettiniz. Şimdi de bizi sağ kurtarmak için her girişimde başarısız olmaya devam ediyorsunuz. Anlaşmaya varmayarak bizi öldürmeye çalışıyorsunuz.
MOSSAD Başkanı o çağrıyla eş zamanlı olarak harekete geçti, apar topar Katar'a gitti ve anlaşma sağlanırsa ikinci aşamada koridordan çekileceklerini belirtti. Gözler şimdi Netanyahu'yu ikna etmesi gereken Washington'da.